Hmm, Şeyde tanıştık ya iki bin yirmi ikide hani.
He.
Sonra biz yirmi üçte yani böyle birbirimizi gördük ya hani sonra. Biz
yirmi dörtte de artık.
<laughs> Dur anlatayım Denizciğim.
E tamam he.
Eğer mesela iki bin yirmi dört gelsin ya da yirmi üç sonu olabilir ya da yirmi dört başı olabilir, bilmiyorum mesela. Ben mesela desem hani böyle yurt dışına mesela arkadaş arkadaş olarak bir böyle seyahate gidebiliriz mi desem sen evet mi diyecektin ya da hayır mı diyecektin? Neyse Madagaskar'a gidelim desem gidecek misin?
Ya daha Azerbaycan'a gidemedim. Madagaskar'a nasıl gideceğim hemen?
Madagaskar mesela yani ikimiz tatil yapacağız Madagaskar'da. Aslanlar, kaplanlar, filler falan.
Oha yani.
Olur ama Denizcik. Niye yani? İşte.
Olmaz. Olmaz. Gidemeyiz.
Peki Japonya? Japonlar arasında
O da olmaz. Japonya'da olmaz.
neresi olacak?
Ee, senle ben tatile gidecek, gitmek için mi?
Evet. Ama böyle macera olsun, macera olsun. Dındır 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 dındır.
Macera istiyorsak Diyarbakır olabilir.
Macera? Diyarbakır.
Diyarbakır'a gidelim.
Diyarbakır. Eyvah. Tufa. Eyvah.
Diyarbakır'da var, aksiyon vardır yani. Tamam, Madagaskar'a mı gideceğiz? Ne yapacağız Madagaskar'da?
Bak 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 Denizcik bak. Eğer sen tamam desen var ya ben oradan her şeye bakarım bakarım üşenmeden üşenmeden. Madagaskar çok güzel yani kaplanlar, aslanlar böyle bir adası oluyor. Oraya düşsen belki geri dönme ihtimali yani telefon biraz şöyle internet falan da gidebilir. Ama böyle bir değişik değişik hayvanlar oluyor. Mey- meymunlar falan hepsi böyle ağaçların iç- içinde böyle "Uuu" diye geziyor her taraftan falan oluyor. Bir de yerlerde zzzz şey inekler sinekler oluyor. Yani böyle bir aksiyon oluyor, böyle bir korkunç oluyor, bir de macera oluyor falan oluyor.
Ya bizim ne işimiz var maymunla? Bizim ne işimiz var sinekle? Başka daha güzel bir yer yok mu böyle sakin, sessiz böyle adam akıllı bir yer yok mu Madagaskar'dan başka?
Çin'e gidebiliriz. Çin'e gidiyoruz.
Ya Çinler bizi de yerler.
Çin'e. <gasps> Ama
Olmaz Çinler, olmaz Çinler köpek yiyor.
biz de yiyecek o zaman diyorsun.
Biz ne yiyeceğiz orada? Köpek mi yiyeceğiz?
Yok yani. Öyle yani böyle bir şey yaparız yani. Niye kampta mı? Yok ya. Biz orman yok Çin'e gidiyoruz. Ne, ne diyor?
Tamam, Amsterdam olabilir.
Neydi?
Amsterdam güzel seçim arkadaşlar. Amsterdam kim yazdıysa onu iyi yazdı.
Amsterdam Avrupa.
Helal olsun. Amsterdam iyi. Ne oldu?
Amsterdam Avrupa. Bir de hayır bir de
Avrupa'ya gideceğiz işte. Tamam, senle ben, senle ben iki bin yirmi dörtte mi gideceğiz?
evet.
Bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Şunun adı ne oluyor bak. Ee, y- y- ka- timsah timsah değil, yılan değil. Bak yılandan küçücük oluyor. Bir de tompis oluyor. Bir de dört tane ayağı oluyor. Onun adı neydi?
İnek.
İnek? Yok inek o mö mö. Ama o değil.
He.
Yılan, yılanın kardeşi. Yılanın kardeşi.
Yılanın kardeşi solucan.
Yılanın kardeşi. Kaplumbağa değil ya arkadaşlar.
Solucan.
Solucan? Yok ya.
Yılanın kardeşi.
Yok büyük kardeşi. Evet timsah değil. Ketenekene var ya mesela Vietnam ya da Endonezya taraflar olabilir, ketenekeleriyle oturuyoruz.
He.
Mesela.
Tamam. Tamam ben varım. Tamam ben böyle bir şey varım.
Var mısın?
Tamam varım.
Gerçekten değil mi?
Sırf ketere keleke dediğin için varım.
Bak şaka maka değil Denizcik ama.
Tamam ama iki bin yirmi dörde kadar daha çok var. Big Boss teşekkür ederim.
Yok geçer geçer bak. yirmi ikide tanıştık, yirmi üç hemen geçti. iki bin yirmi dörtte hemen gelir ama.
Ya daha çok var oraya gelmesine daha çok.
Tamam gelse varsın değil mi?
Tam gelirse varım.
Madagaskar'a ya da Ketenekeneke'ye.
Tamam keteme keteme tike. Sabri Altun teşekkürler.
Tamam. Tamam. Macera yaşayacağız, macera yaşayacağız.
Ee, tamam.
Vay be. Video komik oluyor, komik oluyor. Macera olacak. Vay.